Merhaba arkadaşlar, türevin fiziksel yorumuyla devam ediyorum. Şimdi bir hareketlinin t sürede aldığı yol denklemini ST ile vermiş olursa bize arkadaşlar, bu hareketlinin t anındaki hızını bulabilmek için biz yol denkleminin bir kez türevini alırız. Bakın yol denkleminin bir kez türevini aldığımız zaman elde ettiğimiz şey hız denklemi olur. Hız denklemini de genelde VT ile gösteririz arkadaşlar. Peki ivmeyi bulmak istiyorsak hızın bir kez türevini aldığımız zaman ivme denklemini elde ederiz ya da yolun iki kez türevini almakta diyebiliriz bunu arkadaşlar. Demek ki verilen yol denkleminin bir kez türevini aldığımızda hız denklemini elde ediyoruz. Hızın türevini aldığımızda ivme denklemini, yani aslında yolun iki defa türevini aldığımızda elde ettiğimiz şey ivme denklemi arkadaşlar. Evet, hemen ilk sorumuzla başlayalım. T sürede aldığı yol, yani ST 2T küp artı 2T artı 4 ile verilen bir hareketlinin 3 saniye sonundaki hızı ve ivmesini bulalım demiş. Şimdi arkadaşlar verilen yol denklemi 2T küp artı 2T artı 4'tü. Ben bu yol denkleminin bir kez türevini aldığımda hız denklemini elde etmiş olacağım. Yani VT eşittir yolun birinci türevine. Türev alırsak ne olur arkadaşlar? 6t kare artı 2'yi elde etmiş olurum. Peki bana 3. saniyedeki hızını sorduğuna göre o zaman V3 eşittir. T gördüğümüz yere 3 yazarsak 6 çarpı 9 artı 2'den, yani 54 artı 2'den 56 olur arkadaşlar hızı. Evet, şimdi ivmeyi bulmak istiyoruz. İvmeyi bulmak için hız denkleminin bir kez türevini alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın hız denklemini yukarıda ulaşmıştım. 6t kare artı 2 idi. Bunun bir kez türevini alırsak 12t'yi elde etmiş oluruz. Artık anlık ivmenin denklemine ulaştığımıza göre bize 3. saniyedeki ivmesini soruyor. Yani A3 eşittir 12 çarpı 3'ten 36'yı elde etmiş oluruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet basit. Evet, diğer örneğimize bakalım. Isıtıldıkça genişleyen yarıçapı 4 santim olan daire biçimindeki levhanın yarıçapının saniyedeki değişim hızı 0,2 santim olduğuna göre alandaki değişim hızını soruyor. Şimdi arkadaşlar yarıçapı 4 santim olan bir daire biçiminde levha var benim elimde. Ve yarıçapının saniyedeki değişim hızını vermiş. Bakın yarıçapın saniyedeki değişim hızını 0,2 santim vermiş.
Biz değişim oranını, değişim hızını ne ile gösteriyoruz arkadaşlar? Türevle. Bu durumda bakın yarıçapın zamana bağlı değişimini yani dr bölü dt'yi gösterdim ve 0,2 santim olduğunu yazdım arkadaşlar. Bize alandaki değişim hızını soruyor. Öncelikle bir dairenin alan formülünü yazacak olursanız dairenin alanı pi r karedir arkadaşlar. Peki neye göre değişim hızı almamız gerekiyor? Zamana göre. Zaman t olduğuna göre. O zaman alanın zamana göre değişim hızı yani dA bölü dt eşittir pi çarpı, şimdi R, pi'yi sabit kabul ediyoruz tabii ki. R karenin zamana göre hızını almamız gerekiyor arkadaşlar. Bu da 2R çarpı dr bölü dt yapar. 2'yi başa attık, üstü 1 azalttık ve için türevinden dr bölü dt geldi. Bu durumda dA bölü dt yani alanın zamana göre değişimi eşittir pi çarpı 2 çarpı yarıçapın 4 olduğunu biliyoruz zaten ve yarıçapın zamana bağlı değişim hızının yani dr bölü dt'nin de 0,2 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu durumda bunları çarparsak 8 çarpı 0,2'den 1,6 pi'lik bir değişim hızı vardır deriz. Orayı göremediniz sanırım. Tekrar edelim. Alanın zamana bağlı değişimi pi çarpı 2r çarpı dr bölü dt demiştik. Bu durumda yarıçap 4 olduğu için yerine yazdık ve yarıçapın t'ye göre değişimini de 0,2 olarak belirlemiştik. Bu durumda alanın zamana bağlı değişimi 8 çarpı 0,2'den 1,6 pi oldu arkadaşlar. Evet, diğer soruya bakalım. Bir hareketlinin aldığı yol geçen sürenin küpü ile doğru orantılıymış. Şimdi yol denklemini ben ST ile göstermek istiyorum. Geçen sürenin küpü. Ben T'ye bağlı bir yol denklemi oluşturduysam geçen sürede T dersek bunun T küple doğru orantılı olduğunu söylemiş. Peki doğru orantılı neydi arkadaşlar? İki ifade doğru orantılıysa oranları bize bir orantı sabitini verir. Yani ST'nin T küpe oranı K gibi bir orantı sabitine eşit diyebilir miyiz arkadaşlar? Bu durumda içler dışlardan ST eşittir K çarpı T küp denklemini elde etmiş oluruz. Şimdi bize 2 saniye sonunda 400 metre yol aldığını söylemiş. Yani S2'nin 400 olduğunu söylemiş arkadaşlar. Bu durumda gidip T yerine 2 yazarsak K çarpı 2'nin küpü 400. Yani 8K 400 ise K buradan 50 olur arkadaşlar. K 50 ise artık yol denklemimiz 50 çarpı T küp olarak yazılabildi. Bize ikinci saniyedeki hızını sormuş arkadaşlar. Biz yol denklemine ulaştığımıza göre yol denkleminin birinci türevi bize hız denklemini verecekti. Dolayısıyla VT eşittir S'in birinci türevi dersek türevi aldığımız zaman 150 t kare gelecek arkadaşlar. Ve ikinci saniyedeki hızı sorduğu için V2 de 150 çarpı 2'nin karesi yani 150 çarpı 4'ten 600 metre bölü saniye olarak gelecek arkadaşlar. 600 metre bölü saniye olarak geldi. Evet. Türevin fiziksel yorumu hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Zaten çok küçük bir konuydu. Hatırlatmadan geçmek istemedim. Artık türevin maksimum ve minimum problemlerine başlıyorum. Önce birazcık netleştirelim sayfamızı. Evet, türevin maksimum ve minimum problemlerine başlıyorum ve dikkatle dinliyoruz arkadaşlar. Şimdi maksimum minimum problemleri tabii ki örnekler üzerinden anlatacağım. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor, denklemleri nasıl yazmamız gerekiyor onlardan bahsedeceğim. Çevresi 40 metre olan bir dikdörtgenin alanı en çok kaç olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar ben size bir tane dikdörtgen çizeyim. Kısa kenarına A diyelim, uzun kenarına B diyelim. Bu durumda bakın çevrenin tamamı 40 metre ise bir tane kısa kenarla bir tane uzun kenarın toplamının 20 metre olduğunu söyleyebiliriz. Burası da 20, burası da 20, toplam 40 yapacak arkadaşlar. Şimdi bana alanın en büyük değerini soruyor. Öncelikle maksimum minimum problemlerinde sizden istenen neyse o istenen şeyi tek değişkene bağlı olarak yazmak durumundasınız arkadaşlar. Denklemini oluşturduktan sonra da şimdi maksimum minimum deyince aklımıza ne geliyor? Ekstremum nokta yani birinci türev. Birinci türev alıp sıfıra eşitleyeceğiz ve en büyük ya da en küçük olduğu değere ulaşmış olacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. A artı B 20'ymiş. Şimdi alanın yani dikdörtgenin alanının da kısa kenar çarpı uzun kenar olduğunu biliyoruz. Peki ben bu alan denklemini tek değişkene bağlı olarak yazmak istersem, bakın yukarıda B'yi yalnız bırakalım. B gördüğümüz yere 20 eksi A yazabiliriz arkadaşlar. O zaman alan denkleminde B gördüğüm yere 20 eksi A yazıyorum. Bu durumda alan denklemimiz 20A eksi A kare oldu. Yani aslında soru şuna döndü arkadaşlar. 20A eksi A kare ifadesinin alabileceği en büyük değer. Biz istersek bunu parabolden de çözebilir miyiz? Evet, ikinci derece denklem olduğuna göre ikinci derece denklemlerde kollar aşağı doğruysa eğer aldığı en büyük değer tepe noktasının K'sıdır, değil mi? Ama burada türevden gideceğiz arkadaşlar. Bunun en büyük değerini bulabilmek için aslında yerel maksimum noktasını bulmaya çalışıyoruz. O zaman türevini sıfıra eşitleyelim. Bakın bunun türevini A'ya göre türev alıyorum tabii ki. 20 eksi 2A'yı sıfıra eşitliyorum arkadaşlar. Yani A'nın türevi eşittir 0 diyorum. Bu durumda 20 eşittir 2A. A da buradan 10 gelir arkadaşlar.
Peki A 10 olduğuna göre alanın en büyük değeri ne olacak? A gördüğümüz yere 10 yazarsak 200 eksi 100'den alan en fazla 100 metrekare olabilir arkadaşlar. Yani çevresi 40 metre olan bir dikdörtgen varsa aslında özel bir dikdörtgendir bu ve karedir eğer alanın en büyük olmasını istiyorsanız, değil mi? Diğer bir örnekle devam edelim. Dikdörtgen biçiminde bir bahçenin üç kenarına bir sıra tel çekilmiş. Bakın soldaki kenar duvar, geride kalan üç kenara bir sıra tel çekilmiş. Kullanılan telin uzunluğu 120 metre olduğuna göre bahçenin alanı en fazla kaç metrekare olabilir? Şimdi arkadaşlar ben bu uzun kenar için x metre kullanırsam alttaki uzun kenar için de x metre tel kullanmış olurum. Peki toplamda 120 metre tel kullandığıma göre bu kısa kenara 120 eksi 2x metre tel kaldığını söyleyebilir miyiz? Bana bahçenin alanından bahsediyordu. Dikdörtgen biçiminde olduğu için biz alanı yine kısa kenarla uzun kenarın çarpımı şeklinde yazarsak, yani 120 eksi 2x ile x'in çarpımı şeklinde yazıyorum. Bu durumda alan 120x eksi 2x kare oluyor arkadaşlar. Peki bu ifadenin en büyük değerini bulmak için ne yaparız? Türevini alıp sıfıra eşitleriz arkadaşlar. Yapalım. A'nın türevi eşittir 120 eksi 4x eşittir 0. Bu durumda 120 eşittir 4x gelecek ve x de 30 gelecek arkadaşlar. Şimdi isterseniz aslında bu tabloya gerek yok ama bir seferlik gösterelim. X 30 sa bakın x'in katsayısı eksi olduğu için 30'dan büyük değerlerde eksi, kökü görünce artı oldu. Bakın artarken azalmaya başlamış 30 değerinde arkadaşlar. Yani artanlıktan azalanlığa geçtiği nokta burası. Peki biz artanlıktan azalanlığa geçtiğimiz noktaya ne diyoruz? Yerel maksimum noktası diyoruz arkadaşlar. Zaten bize alanın en fazla olduğu durumu soruyordu. Yani aslında yerel maksimum noktasını soruyor. Bu durumda x'i 30 alırsak alanın en büyük değerine ulaşmış oluruz. X gördüğümüz yere 30 yazıyoruz. İsterseniz yukarıda da yazabilirsiniz arkadaşlar. X gördüğümüz yere 30 yazarsak 120 eksi 60'tan burası da 60 gelecek. Bu arada bunun bir önemi yok arkadaşlar. Yani bir kenara 60, diğer kenara 30. Dolayısıyla 60 çarpı 30'dan alan en fazla 1800 metrekare olabilir. Evet, diğer bir örnekte arkadaşlar. Şimdi x artı y'nin 10 olduğunu ve x kare çarpı y'nin en büyük değerini alması için x'in kaç olması gerektiğini söylemiş bize. Şimdi istenilen ifade bu. Yani en büyük olması istenen ifade bu. Benim bunu tek değişken cinsinden yazabilmem gerekiyor aslında. Bakıyorum x ile y arasında nerede bağıntı kurabilirim? Onlar zaten bana bağıntıyı vermiş aslında.
X artı y'nin 10 olduğunu biliyorum. Burada y'yi yalnız bırakırsam y gördüğüm yere aslında 10 eksi x yazabileceğimi de görüyorsunuz. Dolayısıyla bu ifade, yani x kare çarpı y ifadesi x kare çarpı 10 eksi x ifadesine dönüşüyor. Ben bu ifadeyi a ile göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu x kareyi dağıtırsam 10x kare eksi x küp ifadesine ulaşmış oluyorum. Ve bana bu değerin en büyük değerini alması için x ne olur diyor. Peki bu ifadenin en büyük değerini alması için bunun birinci türevini sıfıra eşitlemek gerekir mi? Evet. Sıfıra eşitleyelim türevini arkadaşlar. A'nın türevini sıfıra eşitleyelim. O zaman türev alırsak 20x eksi 3x kare eşittir 0 gelecek. Burayı x parantezine alırsak 20 eksi 3x eşittir 0 oldu. Arkadaşlar x ya 0'dır, x ya da 20 bölü 3'tür. Ama x ve y'nin birer pozitif reel sayı olduğunu söylemiş. O zaman x 0 olmayacak. İsterseniz tablo üzerinde de inceleyelim. Bakın buraya 0, buraya 20 bölü 3 verirsek arkadaşlar. Şimdi işaret olarak bakın derecesi büyük olanın katsayısı eksi olduğu için eksiyle başlarsınız. Kökü gördük artı, kökü gördük eksi. Yani fonksiyon burada azalanken burada artan olmuş, sonra tekrar azalmış. Bakın azalanlıktan artanlığa geçtiğimiz nokta yani sıfır noktası yerel minimumken artanlıktan azalanlığa geçtiğimiz nokta yani 20 bölü 3 yerel maksimum noktası oluyor. Bize zaten maksimum değerini alması için diyordu. Bu durumda maksimum değerini alması için x'in 20 bölü 3 olması gerektiğini söyleriz arkadaşlar.